Arkadaşlar merhaba. Wow! Evet. Arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız diye sorarsanız Part 2'deyiz. Ya bunlar nasıl kapanıyor? Kapat. Kapat. Lan kapatsana şunu. Kapat kapat. Bak en sonunda ya. Oha. Arkadaşlar reset çekeceğim mecbur. Ne oldu? Ya çıkıp yeniden gireceğim. Çünkü o bilgisayara mum oldu. Mum. Vallahi mum oldu. Bir sebebim vardı ya. Evet, Windows hoş geldin. Oha. Pin. Evet. Direkt point. Click and sound. 4 desek. A. Oha. <gasps> Oo. Bir sebebim vardın yok mu? Bu ne? Arkadaşlar lütfen dalga geçmeyin. Bilgisayar kullanmadım değil hiç. Ben kaç kere bilgisayar kullandım ama bu uygulamalara hiç girmedim. Çünkü ablamın bilgisayarıydı o. Korkuyorum bir şey olacak diye. <laughs> Panik. Bakın bakın. Kırmızıyı seçtim. 19 yapacağım. 10 9. Şaka. Hop hey. Saraballata Among Us. Anişana Among Us. Ani sana anyway. Ani sana has. Hani sana hay.
Evet, birkaç dakika konuşmayabilir miyim sizle? Çünkü karnım çok kötü ağrıdı. Oha, ekranıma ne oluyor lan? Sanırım bilgisayarın içinde bilgisayar olacak. Sandığım kadarıyla. Evet, ya da lan televizyon oldu. Evet. Arkadaşlar buna nasıl virüs bulaştıracağız? Ya oğlum ben bundan çok sıkıldım. Virüs de bulaştıramıyorum. Çık ya. Çık. İz. Ya neyse oğlum. Bir sebebim vardı. Bir derdim var artık tutamam. İçimde gitsem nereye kadar, kalsam neye yarar? Hiç anlatamadım, hiç anlamadılar. Herkes neden düşman? Herkes neden düşman? Unuttuk hepsini, nurun nefesini. Gelme yanıma sen. Başkasın, ben başka. Ah, ah. Fren. Oh. Ah. Bu ne yapıyor? Bir dördü. Aa, yarış bitti. Herkes neden düşman? Herkes neden düşman? Unuttuk hepsini, nurun nefesini. Gelme yanıma sen. Ya. Aa. Ne kadar noob'um. Öyle mi? Oh. Oh. Oha. Wee.
Noob dedikten sonra maksimum benim seviye. Wow! Bana noob dedikten sonra maksimum benim oyun seviyesi. Ho! Wow! Aa. Ya ama orada şaşırtmaca yapmışlar. Araba zıplamadı. Güvenli iş. Ha. Ya ciddi misin? Ben oraya değmeden mis gibi fıstık gibi bakacağım. <laughs> Aa, ya of. Oh, araba mı değişti? Ya. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Oy tamam. Hop zıpla. Oh, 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 hadi. Ya anneanne. Hop zıpladım. Zıpladım. Hadi hadi hadi. Ama şey yapmıyor ki. Gel gel zıpla. Oh, hadi. Bak ne yapacağım biliyor musunuz? Hop 1 2 3. Oha. Oha. Düşme düşme. Yok. Oh. Ya deli olacağım arkadaşlar. Oh. Süre mi vardı ağzına? Gitme. Ya hay senin gibi arabanın ben. Bu ne? Bunun markası ne? Tofaş mı? Hop. Oh, oha gel. Oh, oh. Çok iyiyim be. Ama birazcık nooblaşmışım sanki. Yok ya oğlum ben Roblox Procusu. Oha. Roblox procusuyum. Az. Oha gördünüz mü? Hadi hadi hadi. Uçacağız mı? Whee! Oh.
Ya. Bakın şimdi ben bir tane hile buldum. Hop ben. Hop. Hop ben. Hop. Güvenli iniş 30. Ya 30 saniye ne ya? Bitirecektim ya. Ah. Of. Lan? Ya arkadaşlar oyun bug oldu. Bu çocuk çok şanslı. Gitti onu oyun oraya şey yaptı ya. Heh. Dur. Oha. Arabanın rengini değiştirebiliyor muyduk? Ah. Yok. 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 1, 4, 3, 4. Unuttuk hepsini. Nuh'un nefesini. Gelme yanıma sen. Başkasın ben başka. Disi çok iyi olur ha. Ha. Ya oğlum. Aa. Yine ne geldi eşyalara? Ne geldi? Bu ne? Bu ne? Bu ne şimdi? Oha, daha mı hızlı yapıyor bizi? Ha? Unuttuk hepsini. Lan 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 lan. Oh! Ağzına ettim. Ağzına. Oh. Oh, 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 oh. Para. Biz ikimiz de tüm piyasaya. Ah. Hu. Ama nitro. Ah. Wee. Yok. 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 Ya araba tarzı saklattım. Ama arkadaşlar araba tarzı saklattım.
Ve 15 TL'm kaldı. Hoppa. Hoppa. Oy arkadaşlar. Çok. Ama orada zıplardım ben. Bakın bakın şimdi çerez. Mayonez. Hop. Çerez mayonez ama gerçekten çerez mayonez. <laughs> Ah. Ah. Oğlum o arabayla mı atlıyorum? Böyle atlanır. Uf. Uf. Hadi be koçum. Ah, arkadaşlar. Arkadaşlar. 13 dakika olmuş. Part 3'ü gel.